Nasıl derece yaptım? Part 1. Günlük rutin. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa Yiğit Şahin. Evet, bir süredir doğru dürüst video yüklemiyor olabilirim. Özellikle Ekim ayı içerisinde çok odaklanamadım YouTube'a. Neden? Çünkü vizeler geldi çattı, hayat zorlaştı falan filan derken çok odaklanamadım. Ama kendimi odaklayacak, YouTube'a verebilecek bir şeyler buldum. Yeni bir seri. Serimizin adı Nasıl Derece Yaptım arkadaşlar. Nasıl derece yaptığımın ilk bölümünde de size günlük rutinimden bahsetmek istedim. Derece yaparken nasıl günler geçiriyordum, nasıl vaktimi kullanıyordum, size bunlardan bahsedeceğim bu videoda. Ayrıca yorumlara da yeni seri hakkındaki yorumlarınızı almak istiyorum ve bu seride ne videoları görmek istiyorsunuz, size neler anlatayım, nasıl derece yaptığım konusunda hangi partları öğrenmek istiyorsanız aşağıdaki yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Şimdi sizi daha fazla bekletmeden videoya geçelim. Birincisi arkadaşlar, günlük rutin olayı günden güne çok fazla değişebilen bir şey. Çünkü bazı günler okula gidiyoruz, bazı günler okula gitmiyoruz, bazı günler denememiz var, bazı günler denememiz yok. O yüzden ben burada çoğunluğu hitap edebilmek adına okula gittiğim günlerden ve okula gitmediğim, kendi başıma çalıştığım genel olarak ikinci dönemdeki günlerden bahsedeceğim. Ki hem mezunları yakalayalım hem de 12. sınıfları yakalayabilelim. Şimdi okula giderken geçirdiğim günlerden başlayalım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere veya bilmiyor da olabilirsiniz. Ben inanılmaz derecede bir sabah insanıyım. Sabahları çok verim alırım. Yani eskiden <laughs> alırdım. Şu an artık erken kalkma konusunda zorluklar çekiyorum. Okula gittiğim günler ben saat sabah 6'da sekmez 6'da hatta bazen 5'te ne kadar çalışmaya ihtiyacım olduğuna göre değişmekle birlikte genel olarak 6 diyebilirim. 6'da fix bir şekilde uyanırdım. Hemen gider Türkçe denememi çözerdim. Akabinde de o günün geometrisini çözerdim. Veyahut gününe göre Türkçe denemesi ve geometri çözmeyen doğrudan TYT matematik denemesi çözdüğüm oluyordu. Çünkü benim okulum saat sabah 8.30'da başlıyordu. Saat ben 6'da uyanıyorum. Yani 7.30'a kadar çalışacak vaktim var. 8'de zaten beni servis alıyor. Hatta 7'yi 55 geçe falan alıyordu. Ben hep geç kalıyordum zaten servise, işlerim yetişmediği için. Neyse, sabahları ders çalış, kahvaltı et, üstünü giyin, değiştir, okuluna git. Okula 8.15'te falan varıyorduk. Aradaki 15 dakikayı da genelde yine geometri çözerek falan geçiyordum veya lagaluga yapıyorduk arkadaşlarla, fark etmiyordu. Ondan sonra okul kısmına gelelim. Arkadaşlar saat 8.30'dan 16'ya kadar okulda kilitliydik biz. Biliyorum pek çoğunuz okula gitmekten şikayetçi, okulda doğru dürüst çalışamadığınızı düşünüyorsunuz. Biz de öyle düşünüyorduk, haklısınız arkadaşlar. Ama okulu kendi lehimize çevirmek zorundayız. Çünkü biz lise okuyoruz, 12. sınıf öğrencisiyiz. 12. sınıfa okula gidiyoruz. Okulda gitmek de bir bakıma zorundayız. Çünkü artık yeni devamsızlık yasaları olsun bilmem ne olsun okula gitmek zorundayız. O yüzden okulu lehimize çevirmeyi öğrenmek zorundayız. Benim bunun hakkında bir tane videom vardı. Buraya bir yere koymuşumdur. İzlersiniz onu ama şimdi kendim kısaca bahsedeceğim. Arkadaşlar okulda eğer hocanızdan verim almıyorsanız o dersi dinlemeyin. Net bir şekilde söylüyorum bunu. Yani dersi anlamıyorsanız veya hocanızdan gerideyseniz konu olarak veya ilerideyseniz, ben genelde ilerideydim.
Ben dersi dinlemiyordum. Sadece yani arada bir şeyler sorulduğu zaman falan bakıp yani ekrana soru yazmıştı hoca mesela, onu cevaplıyordum, söylüyordum. Derse katılmış gibi gözüküyordum. Ama aslında kendi başıma ben sağ en arkada otururdum bu arada ki size de tavsiyemdir. Sağ en arka çok güzel bir yer arkadaşlar oralar. Hem çok belli olmuyorsun, göze çarpmıyorsun hem de istediğin zaman dersi de katılabiliyorsun yani. Şimdi anlamadığınız derslerden bahsettik, bir de anladığınız derse gelelim. Arkadaşlar anladığınız dersleri çok iyi dinleyin okulda. Bir de onun için ekstra kendiniz konu anlatım videosu dinleyerek ekstra mesai yapmak zorunda kalmayın. Okulda dersi derste halledin arkadaşlar. Dediğim gibi sizin matematik hocanız iyidir, biyoloji hocanız iyidir. Hangisi iyidir? Sizin kişiden kişiye göre çok değişir. Ama bunları belirleyin, tamam mı? Dinlemeyeceğiniz dersi ve dinleyeceğiniz dersi belirleyin. Kafanızda planınızı ona göre şekillendirin arkadaşlar. Okulda atıyorum saat sabah 8 tane dersiniz var. 4 ders, 2 ders fizik, 2 ders kimyanız var atıyorum. Fizik derslerini hiç anlamıyorsunuz. Fizik derslerini dinlemeyin. Kendiniz gidin fizik çalışın. Yani orada o şekilde kendiniz oradan elimine edin oradaki boş geçen süreyi. Kimya dersini çok güzel dinleyin, anlayın. Eve gidince de gidin testinizi çözün. Baktınız öğleden sonraki dersler yani bizim okulda genel olarak İngilizce dersleri, Almanca dersleri boş bırakılıyordu bizim ders çalışmamız için. Belki sizde de öyledir arkadaşlar. Umarım öyledir. Değilse de siz bir şekilde ders çalışacaksınız o saatlerde. Hiç kaçarınız yok arkadaşlar yani. Sizin dinlemediğiniz tüm derslerde ders çalışıyor olmanız lazım. Daha geçenlerde bir tane arkadaşla tanıştım arkadaşlar. Yani ilerleyen zamanlarda konuk olarak almak istiyorum onu da. Kendisi dedi ki 12. sınıfın başında ilk girdiğim denemede netim 56 idi. Yalan olmasın 58'di mi ne, öyle bir şeyler demişti. Yani YKS sıralaması benden daha iyi arkadaşlar. 680. falan olmuş. OBP'si de 91 bu arada. Random bir Anadolu Lisesi çıkışı kendisi. Yani tanışmak isterseniz yorumlarda bekliyorum sizi. Ve kendisine sorduğumda bunu nasıl böyle yaptım diye, köpek gibi ders çalıştım. Okuldaki tüm zamanlarımı ders çalışarak değerlendirdim. Evde ders çalıştım. Sabah ders çalıştım, akşam ders çalıştım. Sürekli ders çalıştım dedi. Yani arkadaşlar hiçbir şey için geç değil. Yani o yüzden çalışmaya devam etseniz iyi olur arkadaşlar. Şimdi bir de saat hesabına girişelim. Saat sabah 6'da uyandık. 7'ye 7.30'a kadar 1,5 saat cebimize koyduk varsayalım. Tamam, 1,5 saati cebimize koyduk. Sonra okula gittik. Okulda da 2 saat cebimize koyduk. Ayrıca okul hakkında bir şey daha diyeceğim. Arkadaşlar okullarda bizim öğle aramız 1 saatti. Ve 1 saat çok uzun bir süre bence öğlen arası için. Ben de kendim özellikle ikinci dönem bunu yapıyordum. İkinci dönem öğle araları 1 saat içerisinde TYT matematik denemesi bitirme challenge yapıyordum kendime. Hem hızlanmak amacıyla hem de yani aradaki süreyi, boş geçen süreyi değerlendirmek bakımından. Sizin için de bence çok verimli olacaktır, tavsiye ederim. Yani ben yemeğimi 4. dersin teneffüsüne yer, 5. dersten sonra öğlen arasında ders çalışarak değerlendirirdim. İkinci dönem yaptım bunu. İlk dönem gidip basket top koşturuyorduk. Da neyse oraları <laughs> boş verin. Şimdi dediğim gibi en az 2,5 saat falan da okulda koyduk. Cebimizde ne kadar var? 4 saat. Akşam eve geleceğiz. 4.30, 5'te eve ulaştık. Ben 5'te ulaşır eve power nap yapardım kendime bir güzel. Bir 25 dakika 5.30'a kadar.
Molam olurdu. 5.30'dan sonra saat 7'ye kadar bizim akşam yemeği saati aralıksız ders basardım 1,5 saat falan orada. Kaç olduk? 5.30. Akşam yemeği yedik. Birazcık mola verdik. 7'den 8'e 8.30'a kadar falan mola. Sonra akşam 10'a kadar devam tekrardan. 1,5 saat daha. Kaç olduk? 7 saat olduk arkadaşlar. Yani böyle 7 saatlik okula gittiğiniz günlerde bence 10 numara verimli bir çalışma yapabilirsiniz. Çünkü okula gidilen günlerde 7 saat çok iyi yani. Saat 10.30-11 civarında da uyurdum ben. Çünkü sabah erken kalkıyoruz. Birazcık uyumamız lazım. Uykudan sakın ola feragat etmeyin arkadaşlar bu arada. Uyumazsanız öğrenemezsiniz. Şimdi okula giderken geçirdiğim günlerden bahsettim. Bu arada aklıma da şimdi geldi. Geometri konusunda size bir tane kaynak önereceğim arkadaşlar. Yani 10 numara son zamanda 4-5 tane koçluk öğrencime çözdürdüm ve analitik geometriyi 10 numara hallettiler. Analitik geometri çok temel bir ders. Özellikle limit türev integral yakında, yani limit türev integrale geçiş zamanı yaklaşıyor. Limit türev integral gelmeden analitik geometriyi çok iyi şekilde halletmeniz lazım. Halledeceğiniz kitap da Apotemi. Eğer 11. sınıfta iyi çalıştıysanız doğrudan Apotemi ile halledebilirsiniz. Daha aşağısını çözmeyin bence zaten. Apotemi size çok iyi gelecektir. Analitik geometriden artık hiç net kaybı yaşamamaya başlarsınız. Limit türev integrale girmeden de grafikler konusunda, analitik geometri konusunda eksiniz kalmamış olur. Şimdi okula gitmediğim günlerden bahsedelim. Arkadaşlar okula gitmediğimiz günler bizim için veli nimet. Eğer 12. sınıf öğrencisiyseniz, mezunsanız sizin için her gün aynı zaten. Çünkü okula gitmediğimiz günler daha fazla ders çalışabiliyoruz arkadaşlar. Bütün gün bizim ve bu bütün gün bizim niye biz saat öğlen 12'ye kadar 11'e kadar uyumayacağız. Biz yine erken kalkacağız, mesaimizin başına oturacağız. Normal günlerde 6'da kalkardım. Hafta sonu günlerinde falan 7'de 7.30 civarında kalkardım. Yine çok geç kalkmazdım ama bir miktar daha fazla uyurdum. Çünkü bünye artık istiyor haftanın yorgunluğu yüzünden. Uyanırdık 7.30'dan sonra Türkçe denemesi, mat denemesi. İkisi de arka arkaya aralıksız şekilde, molasız şekilde 2 saat verdim kendime. 2 saat içerisinde Türkçe denemesi ve mat denemesi molasız bir şekilde bitsin diye hareket ederdim. Sonra kahvaltımı yapardım. Kahvaltımı yaptıktan sonra saat zaten şu an 7.30, 9.30, 10. Şu an 10-10.30 civarlarındayız. 10-10.30 civarlarında şu an 2 saat ders çalıştığınız için hemen ders çalışmak muhtemelen bünyeniz istemeyecek. Ben de bunu şöyle elimine ediyordum. Hemen gidiyordum. Kahvaltıdan sonra direkt evden çıkıyordum, kütüphaneye gidiyordum. Kütüphaneye gidiyordum, oturuyordum, ders çalışmaya kütüphanede devam ediyordum. Bu kütüphane benim gittiğim çarşıdaki kütüphaneydi. Size de bu taktiği tavsiye ederim bu arada. Sabah evde ders çalışmaları başlatın. Bir miktar çalışın, mola verebilecek seviyeye gelene kadar kahvaltınızı yapın. Direkt kütüphaneye girin, aradaki yol sizin molanız olsun, kafanız rahatlamış olsun. Birazcık açık hava alın, yürüyerek gidiyorsanız hele 10 numara bir mola olur. Sonra kütüphaneye geldik arkadaşlar. Kütüphanede akşam 5'e kadar ben ders çalışmaya devam ederdim. 2 tane etüt şeklinde yapardım bunu genelde. Bir tane öğlen arası verene kadar, saat 1'e kadar falan. Orada 1'de de saat 1 saatlik, 1,5 saatlik falan bir molaya çıkardık arkadaşlarımla birlikte. Bir yemek yerdik falan. Takılırdık, sohbet, muhabbet. Yani kütüphanenin üst katında biraz boş yapardık. Ondan sonra derse geri dönerdik. Akşam 5'e kadar devam. Yani kütüphanede biz yaklaşık 4 saat 5 saat falan en az çalışmış oluyordum. 5 saat 2 saat daha etti 7 saat. İyi saatler yani. Ama genelde ben 4 saatte falan kalıyordum bu birinci kütüphane kısmında. Birinci kütüphane kısmı bitti. Saat akşam 5 oldu. 5'te falan kapanıyordu o kütüphane. Gerçi ikinci dönem 7'ye kadar falan uzattılar da.
Neyse, kütüphane kapandı. Bu sefer ikinci kütüphaneye gidiyorum. Evime daha yakın bir kütüphane, Genç Ofis. Tamamen kütüphane değil, dışarısında langırt yerleri şey falan yani eğlence, kitap kafe tarzı düşünün. Dışarıda ses var, içeride ses yok gibi. Ama dışarıdaki ses içeriye de geliyordu bu arada. O yüzden çok tercih etmiyordum orada başlangıç tarafında çalışmayı. Neyse, saat 5 oldu. 6'ya kadar falan oraya giderken oyalan moyalan bir şeyler atıştır falan filan derken oraya geçiyordum. Oraya geçtikten sonra bir iki saat falan da orada basıyordum. Günü 8 saat 9 saat civarlarına falan ben kapatıyordum okula gitmediğim günlerde. Yani kendim çalıştığım günlerde. 10 numara bir rutin oluyordu benim için arkadaşlar. Dediğim gibi sabahtan Türkçe denemesi, mat denemesi falan çözüyordum. Öğlen AYT mat çalışıyordum kesinlikle. Yani ben limit türev integrali çok erken bitirmiştim. Yani 6 Şubat gelmeden tam depremden 1-2 hafta önce falan bitirmiştim ben limit türev integrali. Hatta direkt tüm konuları. Yani bu köpek gibi AYT mat çalışmaları etkili olmuş orada da. Hoş. Yani kalkmıştı konular ama şu anda işime yarıyor. Şu an dersin mesela kalkülüs 1 dersinde limit türev integral görüyoruz. Ben daha önceden bildiğim için rahat bir şekilde hallettim yani. Akşamları da nispeten daha benim için çalışması kolay olan şeylere çalışıyordum. Yani mesela kimya biyoloji ben rahat çalışıyordum. Yani çok zorlamıyordu beni. Kimya biyoloji çalışıyordum akşamları falan da. Gerekiyorsa coğrafya falan, ikinci dönem özellikle coğrafya falan çalıştığım bir dönem vardı. Yani genel olarak böyle geçiyordu günler arkadaşlar. Sizin günlerinizde böyle geçmesi lazım ki kişiden kişiye göre tabii ki değişir. Sizin ders çalışmayı çalıştığınız periyotlar değişir, sıklığınız değişir, saatleriniz değişir. Ama siz gerçekten doğru dürüst bir derece yapmak istiyorsanız sizin en az 7-8 saatleri, bazen 9-10 saatleri ki ihtiyacınız varsa çok kötü seviyedeyseniz 12 saatleri falan görmeniz lazım. Eğer siz bu kadar saatler çalışmaya adapte olamayacaksanız, ben yok o kadar çalışamam, yok belim ağrır, yok kıçım ağrır falan diyecekseniz arkadaşlar kusura bakmayın, derece yapamazsınız. O yüzden yani hedeflerinizi gözden geçirmenizi tavsiye ederim. Çünkü derece yapmak gerçekten inanılmaz derecede fazla mesai istiyor. Sürekli ders çalışmanız lazım. Tekrar tekrar ders çalışmanız lazım. Konular bitti mi? Bir daha bitirmeniz lazım. Yani böylelikle devam etmeniz lazım. Yani dediğim gibi arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni serimiz buydu. Nasıl derece yaptım serisi. Birinci videoyu da günlük rutinimi anlatarak başlatmak istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Size umarım bir şeyler katmıştır. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayın. Yorumlarda bir sonraki videolarda bu seride ne istediğinizi yazabilirsiniz. Yazarsanız sevinirim. Ben de onlara göre içerik yaparım. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.